Merhabalar değerli Bilim Kültür Sanat Kanalı izleyicileri. Bugün sizlere Sinop'ta bir cennet Hamsilos koyunu tanıtacağız. Dünyadaki nadir coğrafi oluşumları arasında Hamsilos Türkiye'nin tek fiyordu olma özelliğine sahip bir koydur. Yemyeşil orman, rengarenk çiçekleri bir nehir gibi kara içine giren Hamsilos Fiyordu, Sinop il merkezine 11 kilometre uzaklıkta, yani yaklaşık 20 dakikalık bir mesafede bulunmaktadır. Hamsilos koyu tanıtımlarında özellikle Kuzey Avrupa ülkelerindeki rastlanan fiyort oluşumunun Türkiye'deki tek örneği olarak gösteriliyor. Hamsilos koyu aslında bir fiyort değil, bir deniz girintisi ama bu bir fiyorttan çok daha güzel. Gerçekten de deniz burada bir nehir gibi kıvrıla kıvrıla kara parçasının içlerine doğru girerken ilginç bir görünüm sergiliyor. Bu özel yapısından dolayı bölge Kültür Bakanlığı tarafından 1991 yılında birinci derecede doğal sit alanı ilan edilerek koruma altına alındı. Koyun asıl adı Hamsolos olmasına rağmen halk tarafından Hamsilos olarak anılıyor. Oksijen yoğunluğu açısından bakıldığında ülke genelinde birinci sırada değerlendirilen bir bölge. Birinci derece doğal sit alanında olan bu bölge, yani Hamsilos Tabiat Parkı, Türkiye'nin 22. Tabiat Parkı olup Sinop'un da en güzel alanlarından biridir. Sinop'un diğer cazibe merkezlerinden olan İnceburun ve Sarıkum Gölü dışında şehre gelen ziyaretçilerin en az %85'inin mutlaka uğradığı bir bölgedir Hamsilos.
Hamsilos Koyu'na Akliman yolundan ulaşılıyor. Dünyanın nadir coğrafi oluşumları arasında Hamsilos Koyu, Türkiye'nin en kuzey ucunda yer alır. Yeşille mavinin iç içe girdiği, Milli Park statüsündeki bu doğa parçası dinginlik ve sakinlik arayanların mekanı. Bayramda tabii ki biraz fazla kalabalık oldu ama yine de tam bir huzur bölgesi. Zaten Sinop, Türkiye'nin en mutlu insanlarının yaşadığı bir yer, bir şehir. Sinopluların genellikle mesire alanı olarak kullandığı Hamsilos, fırtınalı havalarda balıkçılara korunaklı bir liman işlevi de görüyor. Koyun önüne kadar gelen araç yolunun ardından Hamsilos'a yürüyerek gitmek gerekiyor. Çünkü daha ileriye araba veya araç sokulmuyor. Zengin bir bitki, hayvan topluluğuna sahip koy, doğa severler tarafından Karadeniz'in Gökovası olarak da nitelendiriliyor. Gökova bildiğiniz gibi Muğla yöresinde bir bölge. Hamsilos Koyu, Deveci Deresi adlı küçük bir akarsuyun ağzında yer alan 300-400 metrelik bir deniz girintisidir. Hamsilos Limanı, morfolojik delillere göre Deveci Deresi Vadisi'nin aşağı kesiminin kanarda oluşan çöküntüler sonucunda sular altında kalmasıyla oluşmuş, dünyada sadece Norveç'te ve Sinop'ta bulunan Ria tipi bir kıyıdır. Harika bir havası, kolay kolay etkisinden çıkamayacağımız harika bir güzelliği vardır Hamsilos Koyu'nun. Özellikle gün batımında mutlaka Hamsilos'ta olmalısınız. Gün battığı sırada bu doğa harikası bambaşka bir manzaraya bürünür. Hamsilos Koyu, Türkiye'nin en kuzey noktasında yer alır. Buzul aşındırması sonucu oluşmuş ve dünyada kendiliğinden oluşan tek koy özelliğini taşımaktadır. Koyun deniz ile birleştiği kısım oldukça geniştir. İç kısımlara ilerledikçe daralır ve ormanlaşır. Yukarıdan baktığımızda fil kafasını andıran bir görüntüsü olan bu koy, geçmişimizde savaş gemilerinin gizlendiği, günümüzde ise balıkçıların fırtınalı havalarda korundukları yer olarak kullanılmaya devam etmektedir. Hamsilos Koyu'nun en uç noktasına kadar ulaşım imkanı sunulmuştur. Fakat yolların bozuk oluşu araç ile ilerlemeye izin vermemektedir. Bu yüzden bir doğa yürüyüşü bizleri bekliyor.
Hamsilos Koyu'na Akliman yolu üzerinden ulaşım sağlanmakta. Toplam 20 dakikalık bir mesafe sonucunda Hamsilos'a ulaşmamız mümkün. Çeşitli mesire alanları yol üzerinde bulunuyor ve bu mesire alanlarında çeşitli festivaller yapılmaktadır. İnsanların güler yüzü, misafirperver ve hizmet aşkı ile dolu yürekleri karşısında şaşkınlığınızı gizleyemeyeceksiniz. Neden? Çünkü Sinop mutlu insanların şehri ve belki de diyeceksiniz ki hala böyle insanlar var mı? Hala bu kadar iyi niyetli insanlar var mı? Diyeceksiniz Sinop'tan ayrılırken ve mutlu bir şekilde ayrılacaksınız. Buna eminim bir Sinoplu olarak bunu ben test ettim zaten. Hamsilos Koyu'nda bir nükleer santral yapılması söylentisi var. İnşallah bu gerçekleşmez. Böyle bir şeye devletin de izin vereceğini zannetmiyorum. Çünkü 91 yılında buranın sit alanı olması devlet tarafından gerçekleştirildi. Bu yüzden yeni bir şey yapacaklarını zannetmiyorum. Konaklamak için çeşitli pansiyonlar, oteller ve günübirlik evler var, eşyalı evler var ve fiyatları oldukça uygun. İsterseniz deniz bisikleti ve kanolar ile bu koyda gezinti yapabilirsiniz. Tehlike açısından koya girilmesi pek tavsiye edilmiyor. Çok iyi yüzme bilmeniz lazım çünkü Karadeniz diğer denizlere benzemez. Karadeniz'in dalgaları diğer denizlere benzemez ve çok şiddetli dalgalara maruz kalıyoruz. Zaman zaman ani hava değişimleri dolayısıyla çok iyi yüzme bilseniz dahi Karadeniz'de yüzmek her baba yiğidin harcı değil. Bir Sinoplu olarak Hamsilos'u tanıtmaktan gurur duyuyorum. Türkiye'nin tek fiyordunu sizlere bu şekilde tanıtmış oldum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Değerli Bilim, Kültür, Sanat kanalı izleyicileri, hepinize hayırlı günler diliyorum.